Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size bağlamalı lastiği göstereceğim. Bakın. 4 ve katlarından oluşuyor arkadaşlar bu bağlamalı lastik. Bir kalın ipte göstereyim dedim nasıl göründüğünü. Bir de ince ipte. Nako Rekor ipimin adı bunun. Rengini beğendiyseniz ipimizin de numarası bu arkadaşlar. Şimdi 21 tane ilmek başlayalım arkadaşlar. 2 3 4 5 10 11 12. Tek olsun arkadaşlar sayısı. Kaç ilmek başlarsanız tek olsun. Şimdi bunu baştanı düz örelim. İkinciyi ters örelim arkadaşlar. İkinciyi ters. Ters olursa modelimiz yarım kalmıyor başı ve sonu. Şimdi lastik örelim. Bir ters bir düz lastik örelim. Sonuncu da ters oluyor arkadaşlar.
Gidelim gelelim. Bir gidelim bir gelelim iki sıra. Bakın. Şimdi bir tane kenar ilmeğimizi örelim. Bir tane de tersi örelim. Kenar ilmeğimizle birlikte düz örelim. Ters, düz örelim. Şimdi soldaki ilmeğimizi 3 tanesini sol şişimize geçirelim ve bu ipimizi o sol şişteki 3 ilmeğin üzerinden geçirip tekrar o 3 ilmeği sağ şişe geçirelim arkadaşlar. Tekrar 1 2 3 4. İpimiz hep bizden tarafta olacak. Geri dönerken arkadaşlar, sol şişe geçirirken ipimiz hep kendi tarafımızda olacak. 2 3 ilmeğimizi geçirelim. Buradaki ters ilmeğimiz hep öyle duracak, boşlukta, özgür kalacak o. Örmeden geri sağ şişimize geçirelim. Şimdi bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. 4 tane ilmek örüyoruz. Sonra ipimizi kendi tarafımıza geçirip sol şişimize ilmekleri geçirelim arkadaşlar. Ve sağ şişte örmeden alalım. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Ve ipimiz arka tarafta olursa arkadaşlar, böyle ilmeğimizi alırsak bunu geçiremeyiz buradan. Böyle yanlış. İpimiz hep kendi tarafımızda olması gerekiyor arkadaşlar. 3 ilmeğin üzerinden ipimizi geçirelim. Bakın böyle belinde kemer oluşuyor öyle. 1 2 3. Burada model koymuyoruz arkadaşlar. Şimdi tersinde tersini tersi ters, düzü düz örelim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenin, paylaşın, iyi kötü yorumunuzu yapın. Yorumlarınızı açığım hep. Ters tarafını ördük şimdi. Tekrar gene örneğimizi koyacağız arkadaşlar. Şimdi burada başta koymuştuk.
3. Baştaki ilmeğimizle 3, 4, 5, 6 ve 7. ilmeğimizi örüp tekrar gene sol şişimize 3'ünü geçirelim arkadaşlar. Gene 4 örelim. Ters düz ters düz. Düzde 3 tane ilmeğimizi gene geçirelim. 1, 2, 3, 4. 4 de düzde 1, 2, 3. Bakın. Örmeden sağ şişimize 3'ünü geçirelim. 3, 4. Şimdi bu sonunda, bu örneğimiz sonda tekrar bakın orada tekrar oluştu sonda da. Yarım kalmadı. Bu terslerde kenarlarda dikiş yeri olarak kalacak arkadaşlar. Başta ve sondaki tersi hiçbir işlem yapmayacağız. Terste tersi ters, düzü düz örelim. Tersi ters, düzü düz. Bunu örnek olarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Lastik olarak da yapabilirsiniz. Bir tane daha yapalım. Şimdi şu baştakini tekrarlayacağız bunun üzerine arkadaşlar.
Baştaki ilmeğimizle 5 tane ilmeğimizi örelim. Ters düz ters düz ve bu ipimizi geçirelim. Geri sağ şişimize ve 1 2 3 ve 4. İpimiz hep kendi tarafımızda olacak böyle arkadaşlar. Bakın. Şimdi tersi ters, düzü düz. Tersi ters, düzü düz. Modelimiz oldu arkadaşlar. Size kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.